Efendim merhabalar. Erdoğan ilk defa seçilemeyeceğini kabul etti. Anketler yalan söylüyor, biz bu anketlere inanmayız, hepsi manipülatif diye yaygara yaptıktan sonra A K P'nin birçok aktörü ama Erdoğan da çıktı ve dediler ki yüzde elli artı biri kabul etmek büyük bir kabahatmiş, stratejik bir taktiksel hata yapmışız. Şimdi burada Erdoğan yanılmaya devam ediyor. Sadece yüzde elli artı biri yapmakla yanılmadı ki orada yanılmadı. O bir demokrasinin gereğiydi. Çoğulcu demokrasilerin başkanlık sistemi bu şekilde vuku buluyor ya da buna benzer seçim sistemleriyle vuku buluyor. Neden elli altı bir, elli artı bir, neden iki turlu, bunu size anlatacağım. Ama Erdoğan'ın yanıldığı şey şu. Hangi seçim sistemini getirirsek getirelim, Erdoğan'ın seçilme şansı kalmadı. Yani başkan sadece Rize'den seçilir gibi böyle absürt bir şey getirmeyecekseniz, şayet tüm Türkiye oy verecekse Erdoğan dönemi fiilen kapandı. Her geçen gün Erdoğan da partisi de birazcık daha eriyecek. Bir daha tarihinin hiçbir döneminde bu partide Erdoğan da yüzde elli artı bir gibi bir rakamı göremeyecek. Neden tuzak olsun? Muhalefet de aynı seçim sistemiyle seçime gitmiyor mu? Erdoğan'a niçin barajı düşürmüyorsun diye ısrar ettiklerinde ben de partimi kurdum, altı ay sonra seçime girdim, aynı barajla girdim. Siz de aynı barajla yarışıyorsunuz diyordu. Şimdi Erdoğan ilk defa baraja takıldığında çıkıp bunun demokratik olmadığını, yanıltıldığını, kandırıldığını vesaire söylüyor. Şimdi iki önemli husus var burada. Bir, dünyada bu tür seçimler nasıl yapılıyor? İki, başından beri sizi uyardığım aktör Bahçeli satır arasında bu konuyla alakalı çok önemli bir şey söyledi. Hiç gündem olmadı, hiç manşet olmadı. Tüm bunların hepsini Erdoğan'ın elli artı bir isyanı üstüne özetliyorum. A K P'nin önemli aktörleri başta Cemil Çiçek olmak üzere Şamil Tayyar gibi tanınmış bir gazeteci ya da A K P'nin tanınan isimlerinden biri çıkıp dediler ki elli altı bir, elli artı bir olmaz, bu ülkede kutuplaşmayı artırır. Şamil Tayyar daha da absürt bir şey söyledi. Bu bir tuzaktı dedi, biz bunu kabul ettik. Hep kandırılıyorlar. Hep kandırılıyorlar. Hiç kafalarının basmadıklarını itiraf edecek durumda değiller ki kandırılmaları imkansız. Bu taslak kendi taslakları, kendi akademisyenlerinin kendilerine kurduğu bir tuzak eğer böyleyse, ki bu bir tuzak değil. Kafaları çok basmadığı için farklı bir model yetiştirmekten, tartışmaktan korktukları için hepsinin zeka seviyesi maksimum SETA Vakfı'nın çalışanları seviyesinde olduğu için gittiler Fransa'daki modeli kopyaladılar.
Bir iki rötuşla aday adayı nasıl belirlenir gibi ufak bir iki detayla onu piyasaya sürdüler. Sıfır hatayla yaptık dediler. Aslında ortaya koydukları ürün bu açıdan baktığınızda seçim sistemini kastediyorum. Başkanlık sistemini değil, gayet makul, gayet demokratik bir seçim sistemi. Neden? İlk turda yüzde elli artı biri bulursan seçiliyorsun. Seçilemezsen şayet ikinci tura kalan en iki, en iki aday birbirleriyle yarışıyorlar. Bu en iyi iki aday arasında biri otomatik olarak yüzde elliyi aşıyor. Biri bir tanesinden bir fazla oy alsa seçiliyor. Bu ne demek? Bundan daha demokratik nasıl olabilir bir seçim sistemi? İlk turdaki en iyi iki rakip ikinci tura kalıyor. Şimdi hiç ikinci tura kalmadığı için seçim. Seçimin ne olduğunu da bilmiyor kitleler. Seçimin tam olarak ne olduğu da bilinmiyor çünkü ikinci tura hiç kalmadı seçim. Erdoğan hep domine etti, hep seçildi. Şimdi bu bir itiraf. Bir kere Erdoğan'ın önüne gelen tüm anketlerde yere serilmiş durumdalar. Biz bunu söylüyorduk, buradan altını çiziyorduk, ortalama alabileceği maksimum oy oranları söylüyorduk. Bizi yalanlıyorlardı A K P'liler. Şimdi kendileri itiraf ediyorlar. Ama çok zeki olmadıkları için bu anketleri doğruladıklarının farkında bile değiller. Evet, anketlerin hepsi doğru. Evet, Erdoğan hiçbir zaman bu oy oranını bir daha bulamayacak. Ve hayır, kandırılmadınız, bu bir tuzak değildi. Ortaya koyduğunuz seçim sistemi demokratik ülkelerde uygulanan oldukça makul seçim sistemlerinden bir tanesiydi. Hatta şunu söyleyeyim, bu başkanlık sistemi tartışmaları içinde masaya koydukları maddeler içinde tek beğendiğim şey başkanın seçilme yöntemiydi. Çok basit. En iyi iki aday ikinci tura kalıyor. Birinci aday yüzde elliyi geçtiyse seçiliyor. Yoksa iki adaydan biri yarışı kazanıyor. Kimden korkuyorsun Erdoğan? Kılıçdaroğlu'ndan mı korkuyorsun? Mansur Yavaş'tan mı korkuyorsun? Uykularını kaçıran aday Ekrem İmamoğlu mu? Bu korkunun sebebi ne? Seninle aynı seçim sistemiyle yarışacaklar. Senin seçilemeyeceğin bir opsiyon geldiği için her şeyi yıkacak mısın? Ya da önereceğin seçim sistemi ne? Kafandaki plan ne? Nasıl bir seçim sistemi arzuluyorsun ki sen orada seçimi kazanabileceksin? Ne olacak bu? Muhtemelen kafalarındaki sistem şu: ilk turda en çok oy alan seçilsin. Ha, işte buna bir itiraz geldi. Önemli bir itiraz geldi. Bahçeli'den geldi. O itirazı size yaya yaya anlatacağım. Ama dünyaya bir bakalım. Dünyada başkanlar nasıl seçiliyor? Fransa'da aday belirleme süreci hariç başkan bu seçim sistemiyle seçiliyor.
Amerika'da böyle seçilmiyor. Bir de bu seçim sistemi birçok parlamenter sistemde Cumhurbaşkanlığını seçme seçim sistemi de buna çok benziyor. Ya da sendika başkanlarını seçerken bu tür turlu seçimlerle olayı çok adil bir şekilde çoğunluğun istediği olmadığı zaman ikinci turda azınlığın stratejik oy kullanabileceği bir seçim sistemi. Gayet makul. Daha demokratik. Ha şunu söyleyin. Deyin ki bakın biz şunu savunuyoruz. Bu şu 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 sebeplerle olmaz. Mesela biz bugüne kadar kazanıyorduk, şimdi kazanamıyoruz, olmaz. Değil. Siyaset bilimi diliyle açıklayacak. Kutuplaşmayı artırıyormuş. Hayır. Kutuplaşmayı artırmıyor. Kenetlenmeyi artırıyor bu seçim sistemi. Bakın Kürtlerle Kemalistler bile bir araya geldi sizi yenmek için. Demokratik bir ülke kurmak için. Bu kutuplaştırmayı artırmıyor. Tam tersini yapıyor. İkinci tura işi bırakmamak için, birinci turda işinizi bitirebilmek için hiç olmayacak aktörler demokrasi için acılarını gömüp ileriyi görebilecekleri, hukuku yaşatabilecekleri bir ülke için bir araya geliyorlar. Amerika meşhur başkanlık sistemiyle Amerika'daki başkanlık sisteminin nev-i şahsına münhasır bir yapısı var. Neden? Orada bir eyalet sistemi var ve bu eyalet oradaki eyaletleri bir arada tutabilmek için. Neden? Zaten koloniydiler, ayrı ayrıydılar. Bir araya gelerek birleşik devletleri inşa ettiler. Onları bir arada tutabilmek için seçim sistemine başkanlığın etkisini maksimum seviyeye eyaletler çapında getirebilmek için orada eyaletler ekseninde hesaplama yapılıyor. Birkaç eyalet buna dahil değil ama kahir ekseriyeti öyle. Bir eyalette kim kimi daha fazla geçerse oradaki nüfusa göre verilen seçim adamlarını, election man'lerini tamamını kazanıyor. Winner takes all dedikleri bir sistem. Kazanan hepsini alır. Ve bu sisteme göre bu çok da böyle demokratik bir sistem değil. Eyalet karakterini ön plana çıkartan bir sistem. Daha az oy alan Trump gibi, daha az oy alan Junior Bush gibi adaylar stratejik eyaletleri kazandığı zaman seçimi kazanabiliyor. Ona girip kafanızı karıştırmayacağım. Bu konuyla alakalı bir videom var. Amerika seçimleri yorumladığım ilk videolarımdan bir tanesiydi. Ona bakabilirsiniz eğer başkanlık seçim sistemlerini çok merak ediyorsanız. Şimdi gelelim bu açıklamalar üstüne, bu isyan üstüne, bu ağlak ağlak sokak sokak gezip yüzde elli bir bizi bitirdi, yüzde elli artı bir bizi bitirdi diye gezen A K P'lerin üstüne M H P Genel Başkanı Bahçeli, Bahçeli'nin söylediklerini. Sizi başından beri bir hususta altını çize çize uyarmaya çalışıyorum. Sürpriz aktör Bahçeli'dir. Bahçeli çıkıp farklı hamleler yapabilir. Bir sabah Türkiye'yi erken seçime götürebilir. Cumhur İttifakı'nı dağıtmasa bile o akşam Seçimlere yönelik bir şey yapmayı planlarlarsa tedbiren çıkıp açıklama yapıp onları sokakta bırakabilir. Bahçeli sürprizlerle dolu bir adam. Çıktı ne dedi? Şimdi Erdoğan'a bağırmıyor tabii taktiksel olarak ama kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit diyor. Cemil Çiçek'e bağırdı. Dedi ki ey Cemil Çiçek, biz muhtar mı seçiyoruz ki en çok oy alan başkan seçilsin? Çok haklı. Bakın siyaset bilimi açısından da acayip haklı. Neden? beş tane adayın çıktığını düşünün. Bir tanesi yüzde yirmi iki, bir tanesi yüzde yirmi bir, bir tanesi yüzde yirmi aldı. Diğerleri de işte kaça bölünüyorsa on altı on yedi civarında oy aldılar diyelim. yüzde yirmi iki oy alan birinci parti ya da yüzde yirmi üç alan birinci partinin adayı başkan seçilecek yüzde yirmi üç ile. Muhtar mı seçiyorsun? Çok çok okkalı bir çıkış. Çok çok yerinde bir çıkış. Siyaset bilimi açısından da verdiği örnek çok doğru. Ne demek en çok birinci turda en çok oy alan seçilsin? Oylar bölündü. yüzde yirmi birin istediği bu kadar şedid yetkileri olan, sınırsız yetkileri olan bir başkanlık sistemi inşa edeceksin. Bir tek adam despotizmi inşa edeceksin ve onu yüzde yirmi iki ile yüzde yirmi beş ile neyse kazanıp elde tutmaya çalışacaksın. Yani sizin çok sevdiğiniz İslamcı şairin dediği gibi bu Taksim'i kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Şimdi Bahçeli burada nokta atışı bir şey gönderiyor. Diyor ki buradan çıkış, aklınızdaki yüzdeyi bir söyleyin bakalım diyor. Neymiş kafanızdaki seçim planı? Onu tartışalım o zaman. Bahçeli gardını almış durumda. Şunu yaptı. İstediği kadroları aldı. Erdoğan'la yürüyeceği yere yürüdü. Onu uçurumun kenarına getirdi ve geçirdiği son köprüyü de havaya uçurdu. Şimdi diyor ki orada bekle, bekle. Seçim akşamına kadar ben de burada bekleyeceğim. Seçim akşamı umarım bir yanlış yapmazsın. Orada da tavrımı çıkar gösteririm. Bu tavrı gösteren, buradan geriye dönüş yok diyen, seçim akşamı da Erdoğan'a eğer İstanbul'daki gibi bir şeyler yapmaya çalışırsa farklı sürprizler yapabilir. Yapar diyemiyorum çünkü gerçekten sürprizlerle dolu bir adam. Tahmin etmek, öngörmek imkansıza yakın. Şimdi bu çok önemli bir çıkıştı. Bahçeli'nin burada durması bir kere şunu garanti ediyor. Bu başkanlık sisteminin seçim sistemini değiştiremezsin. Bu kapıyı kapatıyoruz. İki, fiilen Erdoğan yenildiğini kabul etti. İkinci tura en iyi ihtimalle ikinci tura kalacağını ama ikinci turda karşısına konuşulan adaylardan kim çıkarsa çıksın seçimi kazanamayacağını kabul etti. Şimdi Erdoğan'ın elinde kalan son koz bol bol para basıp Maaşları, asgari ücreti artırıp birçok yerden vergi düşürüp emeklilikte yaşa takılanların problemlerini orta yol bularak kısmen çözüp bir hamle daha yaparak seçim kazanmak. Peki Erdoğan bu hamleleri yaparsa seçim kazanabilir mi? Erdoğan bu hamleleri yaparsa seçim kazanabilecek olsaydı yüzde elli altı birle kandırıldık, tuzağa düşürüldük diye meydan meydan gezip, kürsü kürsü geç, gezip yakınmaz, yakınmazlardı. Bu sorunun en iyi yanıtını sokak sokak gezip, ekran ekran gezip yakınan Erdoğan'ın aktörleri hepimize veriyor. Bu lafı, yani bu ihtimali çok fazla uzatıp yorumlamaya bile gerek yok. O ayrıntıyı da öyle koyalım. Erdoğan'ın üzerinden sorulan soruya Erdoğan'ın tavrıyla cevap vermiş olalım. Şimdi bu videoda sizlere Erdoğan'ın ve A K P'nin niçin yüzde elli artı birle ağladığını, artık seçilme ihtimali kalmadıklarını itiraf ettiklerini ama hepsinden daha önemlisi Bahçeli'nin bu yoldan geriye dönüş olmadığını altını çizdiğini yorumlamaya çalıştım. Size sorum şu: seçim sistemi nasıl değişirse değişsin, hangi seçim sistemiyle başkan seçilirse seçilsin, Erdoğan'ın bundan sonra seçim kazanabileceği herhangi bir seçim sistemiyle seçim kazanıp başkan olabileceğine inanıyor musunuz? Sorusunu yorum köşesinde tartışalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.